Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sefer Crowd City oynuyoruz. Ah, tekte birinci oldum 8 kişiyle. Vay. 15 kişi oldu. 17'ymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyleyim. <laughs> 30 kişi. Arkadaşlar bu ilk gösterim olarak yayınlanacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal evet öyle olsun. Çünkü bir kere yapmıştım öyle çok, yani bugün yaptım. Tesadüfen yanlışlıkla yaptım. Bugün yine öyle yapacağım. Sonra. Arkadaşlar <laughs> Zehra geldi. Arkadaşlar takımlar gidiyor yavaş yavaş. 3 kişi kaldı gördüğünüz gibi. Kapana kısıldı, kapana kısıldı, kapana kısıldı, kapana kısıldı ve gitti. Bir takım daha gitti arkadaşlar. Birinciyim şu anda. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş artıyor takımlarda ama biz şu anlık birinciyiz. 160 olalım bari. 159'duk en son. Zehra sen de oynamak ister misin?
Olur.
Tamam. Arkadaşlar ikimiz de bir oyun oynayacağız. Çünkü bu son video olacak bugünün. İki video birden geldi.
Ay hava ne güzel olmuş ya.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi 239 öyle şeylerde gidiyorum, yürüyorum. Nasıl azalıyor arkadaşlar?
Ben oynamayacağım, vazgeçtim.
Tamam. Arkadaşlar ben oynadıktan sonra iki oyun sonra.
Ya da vazgeçtim, oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar Zehra iyice bir karar versin.
O zamana kadar zaten bitiririz.
Bitirdim de.
Bitir. Aa, o zaman oynayacağım.
Evet arkadaşlar şimdi Zehra oynayacak. Büyük ihtimal bakalım kaç kişi olmuşum. Followers. Oho bu gidiyor. Çok kişiymiş ya.
Gitti gitti.
200, 200, 237. Ah be. 3 tane daha kişi alsaymışım onu alıyormuşum. Çok kişi oldum çünkü. İyiyim bu oyunda.
O zaman ben alırım şimdi. Büyük ihtimal. Bunu nasıl başlıyor? Skin ne? Aa.
Selected, selected.
En sevdiğim renk su yeşil alacağım artık. Ay bu güzel.
Selected'a basmadım.
Bunu istiyorum sılıcıt. Ya da bunu istiyorum sılıcıt.
Selected. Play'e basıyorum.
Play. Play. Play.
Friends.
Arkadaşlar. Ha bu isimmiş. Vıy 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 vıy.
İsmimiz ne olsun?
Arkadaşlar ismimiz çok güzel. Bakın.
<laughs>
<laughs> Play. Başla. Şimdi hiç insan yok. Ha varmış. Gel bakalım bu saniyeli mi? Bir dakika.
Evet bak 1 dakika 54 saniye var.
Arkadaşlar bir dakikamız varmış.
Az önce arkadaşlar çok garip bir şekilde birinci oldum. Nasıl olduğunu anlayamamıştım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, arkadaşlar çok kolay. Yok hiç de kolay değil. Neyse. <laughs> Sizi de yiyelim. Boş ver yemeyelim.
9 kişiler, onları yiyebiliyorsun.
Boş ver yemeyeceğim. Canım istemedi. Oh sizleri yiyelim biz.
Evet arkadaşlar.
Biz çünkü bir sürü kişi var.
Evet arkadaşlar.
Oo kralım.
İkinci kez kralız.
Ah. Hadi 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 hadi.
Hah.
Yes.
Yes. Yes.
Yes.
Hayır.
Ah. Arkadaşlar. Kralım. Fatih'im bu ne be?
Half time.
Arkadaşlar reklam.
Half.
Ah, neyse hiç dondurmayayım. Hemen kapattım. Devam edelim arkadaşlar. Hala kralım, kralım.
Arkadaşlar half time ne demek ya? Bu sefer sadece çocuklara özel yapmayacağım. Onun videolarında öyle. Oo, sen benden bile yok. 100, ben 237 olmuş. Arkadaşlar şu insanlara bak. Bakın.
Arkadaşlar ya. Herkes beni sevdi. <laughs> Bakın. Tüm çocuklar toplandı. Toplandı. <laughs> Çocuk olsun bunlar.
Tamam. Çocuğuz biz. Çocuk koşarız bütün gün.
Yok. Nereden çıktı? <laughs> Neyse. Oo yiyebiliyoruz. Yes. Aa Eylül geçtim galiba.
Evet.
Uy, kaldım arkadaşlar.
Kaldım, dur, <laughs> kaldım.
<laughs>
O kadar çok kişi var ki.
Kalıyorsunuz böyle bak.
Birinciliğimizi koruyacağız.
Arkadaşlar şu yüz.
Arkadaşlar size Voodoo'nun oyunlarını öneririm.
Evet çok güzel oluyor.
Bu aralar çoğunlukla oyun videosu gelecek galiba.
Burada galiba Eylül bu gidişle. <laughs> Bitti.
Çünkü annem yani. Evet bakalım. Get it. No, no thanks.
Arkadaşlar birinciyim. Reklam. Arkadaşlar burada bu da bu oyun. Bu oyun da çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi aa, devam ediyoruz.
Arkadaşlar evet arkadaşlar devam ediyoruz ve birinciyiz.
Ve birinciyiz.
Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadardı.
Ya bekle.
Ha.
Aa, oha.
Oo. Oha.
Oha.
Oha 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 oha.
Oha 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 oha.
Oha oha oha.
Oha.
Yuh. Yuh.
Oo!
Yok artık LeBron James.
Arkadaşlar özür dileriz. Yuh oha falan dediğimiz için.
<laughs> Arkadaş bu ne? İyi de ben 400 tane toplamadım ki.
Evet arkadaşlar.
Ha, iki kata artıyor. Sen yüzlerde bir şey topladın, 200 oldu.
Evet.
Ben 200'lerde topladım, 400 oldu. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.